Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve ala cemi'il murselin vel mu'minin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Okunan Kur'an-ı Kerim bizi duygulandırdı, ihtiyarlamışız. Bazen böyle oluyor, bağışlayın. Necip Fazıl, ey gönül madenin ne kadar yufka, yeter ağlamana bir kuş ötüşü buyuruyor. Mutluyuz. Böyle Kur'an okuyan gençler yetiştirdiğimiz için, böyle Kur'an duyduğumuz için mutluyuz. Peygamberimizi anmak için bir araya toplandığımız için, şehrin en güzel parkları, en güzel yerlerinde güzel Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selamlar göndererek ruhaniyetini buraya kadar davet ediyor, bakışlarını üstüne çekiyor. Mutluyuz. Peygamber sizden bir şey istemiyor diyordu okunan ayetlerde. Bizim için her şeyi yapıyor, canını ortaya koyuyor. Ömrü yollarda, savaş meydanlarda tükeniyor. Yakası yırtılıyor. Af buyurun yüzüne tükürülüyor. İnadına kızları boşanıyor. Bütün zengin akrabaları fakir oluyor. Sırf kendisine iman etti diye insanlara ambargo konuluyor ve ağaç kabuğu yemeye mecbur ediliyor. Dövülüyor, sövülüyor.
Tabi o öyle bir aziz insan. Bizim gibi sıradan bir insan yüzüne tükürülse de yaşar ama o acaba nasıl yaşıyor o azizliğiyle? Ve devam ediyor. İnsanlara tekrar din anlatıyor. Kurtulsunlar diye eteklerinden çekiyor. Cehenneme düşmesinler istiyor. Bunun için vatanını terk etmek zorunda kalıyor. Üzülmüyor. Gittiği yerde çabasını daha da artırıyor. Kızı bir savaş dönüşünde açlığından, yorgunluğundan, saçı sakalı birbirine karışmış, benzi solmuş, elbiseleri kirlenmiş görünce karşısında Hazreti Fatıma'nın babacığım diyerek bir boynuna sarılışı var ki, göğsünde ağlayan kızını okşayarak üzülme kızım diyor. Bu benim vazifesidir. Yeryüzünde nerede bir insan topluluğu yaşıyorsa bu din oralara kadar gitmek zorundadır. Allah babanı zayi etmeyecektir. Demin okunan Kur'an-ı Kerim'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizden hiçbir şey ücret istemediğini söylüyor. Sadece bir sevgi istiyor. Beni sevin. Ehli beytimi sevin. Bizim onu ne kadar sevmemiz lazım geldiğinden çok daha fazlasıyla bizi o seviyor. Türkoğlular, Peygamber sizi özlüyordu o zamanda bile. Zaman zaman ufuklara bakarak kardeşlerimi özledim diyor. Bizi mi kastedin diyor diyenlere, siz benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız, ben kardeşlerimi özledim diyor. Kim onlar diye sorulduğunda ileride gelecekler. Görmedikleri halde bana iman edecekler. Mucize gönder görmemişler. Sizin gibi üstünüze Allah'ın kelamı yağmur gibi yağmamış, vahiy kesilmiş. Ama onlar bana iman edecekler. İşte o kardeşlerimi çok özledim.
Bu özlem mahşerde bitecek. Orada kavuşacağız. Nasıl tanıyacaksın ya Resulallah diyorlar. Sizin bir kısmı atlarınız olsa ama içlerinden bir tanesinin alnı sekili ya da ayağı beyaz. Tanımaz mısınız? Tanırız diyorlar. Onlar da abdest aldıkları azalar pırıl pırıl nurlanmış olarak yevm-i kıyamette karşıma çıkacaklar. Ben onları öyle tanıyacağım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam havzunun başında gökteki yıldızlar kadar tasları bulunan etrafındaki havzunun başında bu kardeşlerini sulamak için bekliyor. Her bir selavat getirdiğinizde melekler onu peygamberimize ulaştırıyor ve karşılığında en az Allah Resulü size 10 kere selavat getiriyor. Sizden haberdar. Kentin alanlarına ona sevgiyi ispat etmek için toplandığınızdan haberdar. Ve kim bilir mezarında şimdi sağdır ya, nasıl seviniyordur, nasıl memnun oluyordur. Allah hepinizden razı olsun. Bu toplantıyı düşünenler, tertipleyenler, gelenler hepinizden razı olsun. Çünkü siz bu davranışınızla Peygamberi sevindiriyorsunuz. Peygamberi sevindirmek çok kıymetli bir şeydir. Ebu Buhteri gibi aklıma geliyor. Şam'a gittiğinde lamba görmüş. Bir tane almış. Biz karanlıkta namaz kılıyoruz. Akşam ve yatsı bunu yakar mescidi aydınlatırım demiş. Ve Peygamberimize danışmadan lambayı asmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam lambayı görünce bunu kim getirdi diyor. Sormadık. Yanlış mı yaptık acaba diye Ebu Buhteri üzülüyor. Ve mahcup bir şekilde bendeniz ya Resulallah diyor. Gördüm, hoşuma gitti, bu maksatla aldım. Ah Ebu Buhteri, beni ne kadar sevindirdin. Allah'ın evini aydınlatmakla. Bir kızım olsaydı şimdi sana nikahlardım diyor.
Peygamberi sevindirmek ne demek? El-mer'u ma'man ahab. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Adamın biri geldi ve öyle söyledi. Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah? Ne yapacaksın kıyamet ne zaman kopacak? Onu öğrenmenin bir faydası yok. Sen kıyamete ne hazırladın dedi efendim. Ya Resulallah, benim öyle çok namazım, çok orucum, çok sadakam yok ama Allah biliyor, ben seni çok seviyorum. Peygamberimiz tebessüm buyurdular ve el mer'u ma'aman ahab, kişi sevdiğiyle beraberdir dedi. Bunun için mi ya Resulallah? Özel mi yoksa umum için, herkes için mi? Umum, genel dedi Peygamberimiz. Herkes için. Peygamberi seviyor musunuz? Sevmezseniz burada işiniz neydi? İnşallah onunla beraber olacaksınız. Onun yolunda olmaktır önemli olan. Onun arkasında gitmek. Sırat-ı müstakimden çıkmamak. Allah'a giden tek bir doğru yol vardır. Sırat-ı müstakim. Her namazda onu isteriz. İhdinas sırat-ı müstakim. Bizi sırat-ı müstakime hidayet buyur. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yolunu. Kim bunlar? Bir başka surede وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Kim Allah'a itaat ederse, Resulüne itaat ederse, işte o peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber. Bunlar ne güzel arkadaştır. Bunlar ne güzel arkadaştır. Allah bizi o yolda onların arkadaşlığıyla daim eylesin. Bu yolun sağında ya da solunda kalmış eğri büğrü bir sürü sağcı ve solcu yollar var. Her birinin başında bir şeytan, bir deccal var. İnsanları cehenneme çağırıyorlar. Allah bizi sırat-ı müstakimden dışarıya çıkartmasın. Kör topal da olsa, Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, sonsuzluk kervanı, peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim, bastığınız yeri karış karış öpeyim, bir kırıntı yeter kereminizden, sonsuzluk kervanı, peşinizde ben, peşinde olmak, peygamber peşinde olmak, peygamber izinde olmak.
Peygamber yolunda olmak, Peygamberin getirdiği din içinde kalmak, o dine, o dinin imanına, ibadetine, hukukuna, ahlakına teslim olmak. Burada kusurumuz olabilir, eksikliğimiz olabilir, noksanlığımız olabilir ama yolda kalmak önemlidir. Düşsek bile belki birisi elimizden tutar kaldırabilir. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem şefaatim ümmetimin büyük günah işleyenlernedir diyor. Ümmetin küçük günah işleyenleri zaten namazla, abdestle, cumayla, Ramazan'la bağışlanır inşallah. Sadece bir abdest aldığı zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Abdest suyuyla beraber abdest azalarından işlenen günah dökülür. Sonunda da eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah derse cennetin 8 kapısı kendisine açılır buyuruyor. Bu hadis-i şerif değişik rivayetler de geliyor. Bazı rivayetlerde cennetin kapılarından 8 tanesi kendisine açılır buyuruyor. Demek cennetin kapısı çoğunlukla bildiğimiz gibi 8 değil daha da fazladır. Belki her amelin bir kapısı vardır. Oradan girecekler. Oruç bahsinde Bab-ı Reyyan anlatılırken bütün bu kapılardan hepsinden birden girecek olan da olacak mı ya Resulallah diyor. Hazreti Ebu Bekir, kahraman insan, bu soruyu sormaya layık insan olacak diyor Peygamberimiz. Ve ümit ederim ki sen de onlardan bir tanesisin diyor. Cennetin çok kapısı olabilir. Bir abdestte bu kadar dökülüyor. Namazda ne kadar dökülüyor? Namazın arkasında ihlasla Allah'a 33 defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber'dir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamd. Ve huve ala kulli şeyin kadir derse, denizlerin, okyanusların köpükleri kadar çok günahları da olsa Allah affeder buyuruyor. Alimler günahları da olsa ya bir parantez açıyor. Bunlar küçük günahlar diyor. Allah affeder. Bunları Allah affeder. Yeter ki namaz kılsın Müslüman. Çünkü namaz kılmayan zaten ben Müslümanım diye ortaya iddia atması çok tehlikeli, çok hoş olmayan bir vaziyet. Ayrı bir konu.
Namaz başlı başına böyle bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim asıl şefaatim ümmetimin büyük günah işleyenlerindedir diyor. Bunu vicdanına yerleştirmiş insan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü karşısında nasıl utanmaz ve o büyük günahları terk etmez. Değerli kardeşlerim, Peygamberle konuştuğumuz bir yerde, bir zamanda hiç şüphesiz ona iman etmenin farzı anlatılır. Ona iman etmek farzdır. Hz. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Hem de son Resulüdür. Âmentu bi kitâbikellezî enzelt ve bi nebiyyikellezî erselt. Bizzat kendisi diyor ki, indirdiğin kitaba iman ettim, gönderdiğin peygambere, nebiye iman ettim diyor. Ve her bir Müslüman Aminu billahi ve Resulü ayetinde emir buyurduğu gibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber hem de son peygamber olduğuna iman eder. Sonra ona sever ve teslim olur. İtaat eder. Sonra onu kendi nefsine tercih eder. Derece derece. Sizden biriniz beni kendine, annesine, babasına, hatta bazen bütün insanlığa diyor bazı rivayetlerde, üstün tutmadıkça, daha fazla sevmedikçe olgun, kamil, arzu edilen bir mümin olmaz. Peygamberi sevmek nasıl mümkün? Tanımakla mümkün, okumakla mümkün, yaşadığı yeri bizzat gezip görmekle mümkün. Burada mı Kabe'nin etrafında, burada mı seni boğmaya kalkmışlardı? Burada mı deve işkembesinin üstüne koymuşlardı? Bu mescitte mi Cin suresi inmişti? Şurada mı Hudeybiye musalahası yapılmıştı? Şu direkleri dikerken mi bunu söylemiştin? Gezdiği yerleri, yaşadığı yerleri gezip tozmak, ona sevginin alametleri, getirdiği dinini sevmek, dindaşını sevmek, Yoldaşlarını sevmek, kardeşlerini sevmek, bunlar anlatılabilir. Ve bunlar derin mevzular. Ama bizim zamanımız yok. Ben yarım saatlik bir konuşma dediler. Böyle yarım saatlik konuşmayı becerebilmek de zor. Başka bir şeyden bahsedeceğim. Yani kalbimi tatmin için söylüyorum, sanki peygambere iman etme, peygambere itaat etme, peygambere muhabbet besleyip sevme ve onun alametleri, sevmenin alametleri neyse anlatmış kabul edin ve üstüne şunu söyleyeyim. Nedir bu peygamber? Ne muazzam bir iş yapar bu insan. Allah'la aramızda iletişim kurar. Allah'ı bize tanıtır. Yaratıcımızı bize tanıtır. Yaratıcımıza nasıl kulluk edeceğimizi bize tanıtır. Ve bunu tanıtırken bu insanlar Allah inkar edilmesinler diye o toplumun en temiz, en akıllı, en zeki, en dürüst, en masum, en günahsız, en akıllı, en fasih konuşan, derdini davasını en güzel bir şekilde anlatan insanları seçer. Fakat görüyoruz ki insanlar وَكَانَ الْاِنْسَانُ ظَلُومًا جَهُولًا, yaratıcısının ifadesiyle bazen zalim, bazen cahil olurlar. Bu büyük nimet, Allah'ın gönderdiği bu en büyük nimet, bu insanları karanlıklardan aydınlığa çıkaracak olan insanlar çoğu zaman sevgiyle, muhabbetle karşılanmaz. Biz karanlıklar içerisindeydik, sapıklık içerisindeydik, boyunlarımızı uzatıyor, yolunu gözlüyorduk. Hoş geldin, sefalar getirdin denmez çoğu zaman. Eski inançlarına ters düşünceyle geldikleri için, geleneklerine, göreneklerine, örf ve adetlerine ters düşünceyle geldiği için çoğu zaman dışlanırlar. Çoğu